Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kazan kazan oynayacağız. Kazan kazan oyunumuz nasıl oynanıyor? Şöyle sağ ve sol diye ben Ece'ye soru soracağım. Eğer sağ derse sağdakileri, sol derse soldakileri kazanmış olacak. Şöyle yanıma hepsini koydum. Çikolatalar, bisküviler, kekler, etiket, sticker ve kalem. Çok güzel bir kalem hediyesi. Böyle aldıklarımı Ece ile oyun şeklinde ona vermek onu daha çok mutlu ediyor. Ve oyunumuza başlıyoruz. Evet, ben şimdi soruyorum sana. Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Ece sağ dedi ve sağda sticker vardı. Sticker'ımızı veriyoruz.
Böyle.
Evet.
Ben bunu kenara koyayım o zaman.
Tam yanına bırakabilirsin. Evet. Şimdi tekrar soruyorum. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol boştu. Bu sefer bilemedin. Şimdi tekrar soruyorum. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Yine bilemedin.
Ya.
Sağ da boştu. <laughs> Tekrar soruyorum. Kalk, ne yapıyorsun? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sol mu? Ne?
Sağ.
Sağ el salı böyle bir paket vardı. Al. Evet, tekrar soruyorum. Sağ mı sol mu?
Sol.
Solda Tutku bisküvi vardı. <laughs> Evet, tekrar soruyorum. Sağ mı sol mu?
Sol.
Ya maalesef boş. Eğer sağ deseydin kalem kazanacaktın. Ama olsun, bir daha soruyorum. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağda bisküvi vardı.
Hı hı. Sol. <laughs> İdare eder.
<laughs> Olsun, ne yapalım? Tekrar soruyorum. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağda yapışan el vardı. <laughs> Ay çok güzel. Hadi koy onu, kalk. Evet, buraya yere koydum. <laughs> Şimdi tekrar soruyorum. Sağ mı, sol mu?
Yine sağ.
Ya.
Ya da sağ.
Aa, hayır. İlk başta sol dedin. Maalesef boştu. Tekrar soruyorum. Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağda bir adet kek vardı.
<laughs> İdare eder arkadaşlar.
<laughs> Evet, son iki tane kaldı. Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağ boştu. <laughs> Tekrar soruyorum. Sağ mı, sol mu?
Yine sol diyorum.
Yine bilemedin. Yine boştu. Evet, tekrar soruyorum.
Tamam.
Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağda bu kek vardı. <laughs> Evet. Ve sonuncusu. Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Kalemi bildin. Bu kalem çok güzel. Evet, sihirli kalemi bildin.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.